Galatasaray, Süper Lig'in 17. haftasında zorlu bir mücadeleye daha çıkıyor. Sarı Kırmızılı ekip bugün Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. Kasımpaşa karşısında önemli eksikleri bulunduğu bilinen Galatasaray'da Wilfried Singo, Osimhen, Lemina, Jacobs gibi pek çok başka isim bu akşam sahada yer alamamış olacak. Heyecanla beklenen mücadele öncesinde maçın canlı yayın bilgileri de netleşti. Peki Galatasaray Kasımpaşa maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda? Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 17. haftasında bugün yani 21 Aralık Pazar günü sahasında Kasımpaşa ile heyecanlı bir mücadeleye girişecek. Maç RAMS Park'ta oynanacak ve saat 20.00'de başlayacak. Mücadele beIN Sports 1'den canlı şekilde yayınlanacak. Ayrıca ilgiyle takip edilen mücadeleyi hakem Alper Akarsu yönetmiş olacak.